Çocuklar tekrar merhaba. Artık bayağı yol kat ettik. Bir sürü şey öğrendik. Şimdi bugün öğreneceğimiz şey taş değişimleri. Ne demek bu taş değişimleri? Şimdi ben size taşların puanlarını anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Güçlerini. En güçlü taşımız sonsuz güce sahip olan şah. Sonra dokuz puan vezir, kaleler beş, at ve fil üç, piyon da bir puandı. Şimdi bu öğrendikleriniz şu an işimize yarayacak. Şöyle bir örnekle başlayalım. Ne demek istiyorum? Şimdi satrançta taş yemeyi öğrendik ama bazen rakibimiz bize tuzak kurabilir. Biz onu yediğimizde o bizim daha güçlü bir taşımızı yiyebilir. İşte bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunlarla ilgili örnek vereceğim. Örneğin, örneğin şurada bir veziriniz olsun. Burada bir piyon olsun. Burada bir kale olsun. Burada da şah olsun. Şimdi bakın şimdi. Siyahın piyonu şurada olsun, şöyle olsun. Siyah dedi ki size rakibiniz, biz beyaz olalım. Piyonunu buraya geldi ve size dedi ki bak benim piyonumu yiyebilirsin. Oo, nasıl yani? Bedava piyon mu? Bakalım yiyebiliyor muyum vezirle? Vezir nasıl gidiyordu her yöne? Bakın şimdi gidiyorum, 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 gidiyorum ve piyon yiyorum. Seviniyorum tabii ki şu an. Çok mutluyum. Havalara uçuyorum. Ama rakip bize tuzak kurmuş. Sıra kime geçti? Siyaha. Siyah kale benim vezirimi yedi. Oldu mu şimdi bu? Olmadı. Neden olmadı? Çünkü ben bir puan, bir puan gücünde piyon kazandım. Ama tam dokuz puanlık vezirim gitti. Bu mantıklı mı? Hayır. İşte bu taş değişimine biz kötü taş değişimi diyoruz. Bunları maçlarınızda yapmayacaksınız. Yani şöyle diyeceksiniz. Mesela annenizle babanızla oynuyorsunuz. Şöyle kale koyalım. Şöyle. Dedi ki anneniz size mesela oynarken. Fili geldi buraya koydu. Al sana bedava fil, hadi ye bakalım. Aa, bedava fil hemen yemeliyim mi diyeceğiz. Yoksa düşüneceğiz. Acaba yersek iyi mi olur, kötü mü olur? Bakalım. Acaba ben bu fili yiyebiliyor muyum? Evet, yiyebiliyorum. Kale yana doğru yiyebilir. Kaç puan kazanmış oluyorum? Fil kaç puandı? üç puan kazanmış oluyorum. Peki, peki. üç puan kazandım. Peki sıra kime geçti? Siyaha. Bakalım.
Bir dıgıdık. İki dıgıdık. Dön dıgıdık.
Insufficient material.
Kalem gitti. üç puanlık fil aldım. beş puanlık kalem gitti. Bu mantıklı mı? Hayır. O zaman burada ne yapacağız? Fili yemeyeceğiz. Diyeceğiz ki ha, ben senin filini yersem sen de benim kalemi yiyorsun. Olmaz diyeceğiz. Tamam mı? İşte bu değişimlere kötü taş değişimi diyoruz biz. Bunları yapmayacaksınız. Peki. İyi taş değişimi ne demek? Ona bakalım. Yani maçlarda yapmanız gereken şey ne? Bakalım. Şöyle bir durum olsun. Evet. Bakın şimdi. Sıra bizde. Beyazda. Fil nasıl gidiyordu? Çapraz. Hangi fil bu? Orman fili. Bakın şimdi. Gidiyorum. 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 Hop veziri.
Insufficient material.
Aa, tüh ya. Şah da beni yiyecek.
Insufficient material.
Hayır. Hiç üzülmenize gerek yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz dokuz puanlık veziri yiyeceksiniz. Yediniz. O ise sizin sadece üç puanlık filinizi yiyecek. Bu çok mantıklı. İşte biz bu taş değişimine iyi taş değişimi diyoruz. Yani böyle bir durumda kesinlikle yemelisiniz. Şöyle dokuz puan yedi.
Insufficient material.
üç puanım gitti.
Insufficient material.
Olsun. Önemli değil. Mesela bir örnek daha verelim. Şurada benim bir piyonum olsun. Rakibim burada atı olsun. Onu da şöyle bir piyon korusun. Bakın şimdi. Piyon nasıl yiyordu? Çapraz. Şimdi ben atı yiyebilirim. Şunu düşünmeyeceksiniz. Aa o da beni yer. O zaman yemeyeyim. Hayır. Taşların puanlarını aklınıza getirin. At kaç puandı çocuklar? üç. Peki piyon kaç puandı? bir. Patates piyon ya bu. bir puan. Ben onun üç puanını yedim. O benim sadece bir puanımı yedi. O zaman bu benim için süper bir hamle. Yani iyi taş değişimi. Unutmayın. Kötü taş değişimi kötü, iyi taş değişimi iyi. Bir de eşit taş değişimi var. O ne demek? Mesela şöyle yapalım. Bunları da maçlarda yapabilirsiniz. Bu da kötü değil. Örneğin kaleniz burada. Kale nasıl yiyordu? Ön, arka, yan. Yana doğru gittim. Kaleyi yedim. Kaç puan kazandım? beş. O da fille benim kalemi yedi. Kaç puan gitti?
Insufficient material.
beş. Nasıl oldu? beş beş eşit taş değişimi oldu. O zaman eşit taş değişimi kötü mü, iyi mi? İkisi de değil. Yani maçlarda bunları yapabilirsiniz. Peki şimdi bu derste ne öğrendik? İyi taş değişimi öğrendik. Kötü taş değişimi öğrendik ve eşit taş değişimi öğrendik. Şimdi size Üç tane soru. Hadi bakalım. Bu sorularda videoyu durduruyorsunuz. Cevap veriyorsunuz. Sonra devam ettiriyorsunuz. Bakalım doğru mu cevap verdiniz? Yanlış mı cevap verdiniz? Bakıyorsunuz. Şimdi soru şu. Ben bu piyonla bu kaleyi yersem o da filiyle beni yiyecek. Yani şöyle olacak. Ben onu yiyeceğim, o da beni yiyecek.
Insufficient. Insufficient material.
Peki soru şu. Sizce ben beyazım. Benim bu kaleyi yemem mantıklı mı? Mantıksız mı? Şimdi durdurun videoyu, bir düşünün bakalım. Tabii ki de mantıklı. Neden? beş puan kazandım. Sadece bir puanım gitti. beş puan, bir puan. Unutmayın. O yüzden iyi bir taş değişimi bu. Peki ikinci sorumuz gelsin. Benim burada bir vezirim olsun. Lazım. Heh. Vezirle kaleyi yedim. Kale de benim vezirimi yedi. Peki şimdi soru geliyor. Yine durdur videoyu. Acaba benim bu vezirle kaleyi yemem mantıklı mı? Mantıksız mı? Yani iyi taş değişimi mi? Kötü taş değişimi mi? Bakalım. Siz düşündünüz herhalde. Vezirle kaleyi yedik. Kaç puan kazandık? beş. Peki kaç puanımız gitti? dokuz puan gitti. dokuz. Mantıklı mı bu? Hayır. O zaman bu kötü taş değişimi. Peki şimdi bir soru daha, dersi bitirelim sonra. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Peki. Ben burada kaleyle kaleyi yedim. O da benim kalemi yedi.
Insufficient. Insufficient material.
Mantıklı mı? Mantıksız mı? Düşünün bakalım. Arkadaşlar bu ne iyi taş değişimi ne kötü taş değişimi. Neydi bunun adı? Eşit taş değişimi. Neden? E beş puan alıyorum. beş puanım da gidiyor.
Insufficient material.
Bunları yapabilirsiniz. Peki. Çocuklar çok önemli bir konuyla karşınızdaydım. Rica ediyorum anlamadıysanız bu videoyu bir daha izleyin. Çünkü artık yavaş yavaş maç yapmaya, artık satranç oynamaya başlayacağız. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.